Looks Epic ekranlarından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Bugün uzun zamandır yeni oyun gelmiyordu aslında. Bugün Insomnia The Ark oynuyoruz. Yeni bir oyun. Aslında yeni değil. Eski zamanlarda çıkmış bir oyun kendisi. Ama bir inceleyelim dedik. Ben daha önce bir oynamıştım ilk aldığımda. Pek hatırlayamıyorum. Şu an bir hatırlayacağız tekrar. Size de hazır bu indirim günlerinde bir göstermiş olayım dedim. New Game diyelim. Oyun hakkında kısa bir bilgilendirme yapalım. Oyunumuz açık dünya bir rol yapma oyunu ve uzayda geçiyor kendileri. Biraz daha böyle post apokaliptik bir dünya hakim. Yani dünya yaşamının bittiği ve uzayda hayatta kalmaya çalışan insanların halini gösteriyor. Büyük bir uzay gemisinde kalan son insanlar burada hayata tutunmaya çalışıyorlar. Tabi normal dünyada olduğu gibi kanunsuz bir uzay gemisi olduğu için kanunsuz olan yerlerde olduğu gibi burada da haydutlar ve kendi kanunlarını yürürlüğe koymak isteyen kişiler mevcut. Evet, bağımsız bir yapım kendisi. Yani bağış toplanarak yapılmış ve bence bağımsız bir yapım olmasına rağmen çok güzel şeyler ortaya çıkarmışlar. Tabii hoşlanmadığım bazı özellikleri de var. Yok diyemeyeceğim. Bunu zamanı gelince size söyleyeceğim. Şimdi trailer'ı izlemeye devam edelim. Bir yandan da ben oyun seslerini bir miktar kıstım. Çünkü bir süre sonra bu UI sesleri falan biraz kulağı yorabiliyor. Evet, yaşadığımız mekanı gösteriyor şu an bize. Oyunun ilk kısımları biraz böyle tatsız geçebilir. Büyük ihtimalle de ben bu diyalogları falan bir miktar gösterip daha sonra durdurup biraz daha aksiyona girdiğimiz zamanlarda devam ettirebilirim. Bu arada oyun Türkçe yamalı değil. Uzun uzun da okumak istemiyorum. Diyalogları hızlı hızlı geçebilirim. Bunu mazur görün. Seslendirmeler yok sanırım. Buna bütçe ayıramamışlar. Bağımsız bir yapım demiştik.
Evet, insanların yaşam kozalarında yaşama tutundukları gösterilmiş bize. Büyük ihtimalle herkes bir süre sonra bu yaşam kozasından çıkıyor. Evet, şu an burada bize neyi anlatmak istiyorlar? Hikayeye hizmet mi ediyor bilemiyoruz ama bir adamı takip ediyoruz. Böyle gölge adam gibiyiz şu an. Bir şeyler oluyor. Benim tahminimce henüz tabii devamlarını göremedik ama yaşam kozasında olup bitenleri mi görüyoruz şu an? Evet, bir kaos hakim. Sizin de gördüğünüz gibi. Evet, yavaşça artık gözlerimizi Ark'ta açma zamanı.
Noise is not but a memory.
Seslerde mi bir problem var yoksa bende mi bilemiyorum. Ses aniden kesildi çünkü hatırladığım kadarıyla seslendirmeler biraz sıkıntılıydı. Zaten çok bir şey yok. Ek olarak neden hoşlanmadığımı da söyleyecektim. Combat sistemi göreceksiniz ve third person dediğimiz dışarıdan bakış nişan alma konusunda biraz sorunlu. Evet, bir artık yaşam kozasından çıkmışız ve hayata gözlerimizi açıyoruz. Evet, kısacası nasıl hissediyorsun falan diyor. Sen bir asker olacaksın diyor. Olmalısın diyor. Her neyse, kısacası geçelim buraları. Evet, yeni bir görev aldık bu arada. J tuşuyla görevlere bakabiliyoruz. Doktor Roku gör diyor. Diagnostik odasındadır diyor kendisi. Bunlar paramedikler falan fistan. Bura açılmıyor sanırım. Bu arada FPS geçişi yok oyunda. Evet, garip nesneler görmeye devam ediyoruz biz.
Buraları geçelim. Third person'a çok alışamadım bunda. Böyle Fallout gibi değil sanırım third person'ı bunun. Farklı bir third person'ı var. Sen kimsin? Paramedik. Sana birkaç soru sorabilir miyim? Her neyse sorduk bir şeyler. Seninle de konuşalım. Evet, burada bir dolabımız varmış. Ben bunların hepsini alayım. Space'le alabiliyoruz. Lazım olacak ileride. Bu arada şunu söyleyeyim. Kombatlar cidden zor. Yapay zeka çok iyi. Bağımsız bir yapımda yapay zekayı beğenebileceğimi düşünmezdim. Evet, Doktor Rock'a geldik. KZ0012 diyor. Sen misin diyor. Evet, gördüğümüz gibi biziz. Nasıl hissediyorsun? İyiyim. Evet, burada karakterimizi oluşturuyoruz artık. Adımız ne olsun? Bannerlord serisindeki adımız olsun. Epic Use. Evet, klaslar var burada gördüğünüz gibi. Farklı özellikler veriyorlar. Helot neymiş mesela? Ha. Sinsilik ve hayatta kalma konusunda yeteneklilermiş. Fazladan 5 can puanı.
Dr. Taran, please report to the office of the block director.
Ben biraz sinsiliği sevdiğim için buradan yürüyeceğim.
Dr. Taran, please report to the office of the block director.
Evet.
Thank you.
Surat bence default kalsın. Saç ekleyelim biz buna. Çok oynamayacağım üstünde. Çok çeşitlilik yok zaten ama. Ve şöyle bir sakal tamamdır. Oldu bile. Yeterlidir. Evet, gerekli eşyalarımızı verdi bize. Yeni bir achievement açıldı diyor. Buradan seçebiliyorsunuz. Ben Helot'u seçeceğim. Redden'la konuşalım. Hızlı hızlı geçiyorum buraları. Öyle şey değil bu. Skyrim gibi verdiğiniz kararlar oyunu etkileyen bir yapıda değil. O yüzden çok acele etmiyorum. Acele etmiyorum derken yani karar verirken şey yapmıyorum. Hızlı davranmıyorum. Daha doğrusu hızlı davranıyorum da işte anladınız siz. Yetenek mi gelmiş? Achievement mi gelmiş? Tamam, Achievement'a baktık. Evet, o tarafa mı gidiyoruz? Koordinatör.
Evet, ben buraları geçeyim. Buraları bir atlayalım. Evet, kısaca yaptığımızdan bahsetmek gerekirse verilen diyalogları hallettim ve başka bir geminin başka bir kısmına yönlendirdiler bizi. Tabi oraya ufak bir modülle gittik ve burada silahımızı aldık Quartermaster Calver'dan. Şimdi biraz daha kısacağım videoyu. Çok uzun olmasını istemiyorum. Çok fazla diyalog dönüyor. Burada da görevimize gideceğim ve ilk görevimizden size tekrar ekrana yansıtacağım. Hadi bakalım. Evet, ilk görevimize gidiyoruz. İlk görevimize gitmek için de bu araçları kullanacağız ama öncelikle bu arkadaşla mı konuşmamız gerekiyor sanırım. Evet, bu arkadaşla konuştuk. Hadi bakalım, seyahat başlasın. Evet, biz şu an neredeyiz? Biz buradayız. Military Base'deyiz. Vulture's Nest'e gideceğiz. Yolculuğumuz başlarken evet, bir bypass sıkıntımız var. Bir halledelim bakalım şu sorunları. Burada bir sıkıntı yaşıyoruz yolla ilgili. Bir elektrik kesintisiydi sanırım ve jeneratörü çalıştırmamız gerekiyor. Bunu da şimdi göstereceğim size. Evet, ilk save'imizi aldı oyun. Season Soldier. Evet, ileride haydutlar var diyor. Dikkatli ol diyor. Haydutlar bunlar olsa gerek. Evet. Nişan alması biraz sıkıntılı. Yapay zekayı kullanıp onlarla birlikte halledeceğim bu sorunu. Çünkü benim bunlara gücüm hiçbir şekilde yetmeyebilir.
Evet. Bunları bir araştırayım ben. Hepsini alalım. Hatta şunu yakın silah olarak kullanabilirim. Niye öyle bir şey olmuş? Orada bir ufak buglanmış. Peki. Adam mı geliyor? Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok. Bu oyunda sevdiğim bir şey var. Bu da silah şey yapabiliyor, tutukluluk yapabiliyor. Problem yaşatabiliyor. Evet, yeni bir yetenek aldık. Ben cana vermek istiyorum burada yeteneğimi. Bu adamın üstünü toplamış mıydık biz? Sanırım almıştık. Buradan yeni bir şey daha çıkmış. Niye öyle oluyor çözemedim ama şunları şöyle çekeyim ben bari. Bunlar bir kendine bir gelsin. Evet, şurada bir cesedimiz var. Bunu da alalım. Devam. Burada bir sıkıntı oldu. Üst üste geliyor hepsi. Bakar mısın? UI biraz sıkıntı yaşatıyor bize. Niye böyle oldu ki? Neyse, oyunla ilgili bir bug sanırım bu. Benimle ilgisi yok. Ben şunu 1'e koyacağım. Çok önemli bu. Bunu 2'ye koyacağım. Şu anlık devam edebiliriz. Tabi biraz sneak özelliğimi de kullanmam lazım ki. Evet, burada bir jeneratörümüz var. Ufak tefek mini oyunlar var burada. Hemen başlayalım. Bu, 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 bu ve bu. Oldu mu? Aa, yetiştiremedik. Peki. Bu, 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 bu. Evet, şu an hallettik gibi. Güzel. Jeneratörü çalıştırdık. Aşağıya inip inmemek bizim elimizde olan bir şey ama ben inmemeyi tercih ediyorum. Ama yine de inip bakabiliriz aslında. Evet, garip varlıklar var oralarda. Sneak özelliğimizi de kullanarak Şeyler oldu ama burada. Ben bu herifi niye öldürdüm? Eyvah eyvah eyvah. Bir şey geliyor bize doğru oradan ama umarım zararlı bir şey değildir o. Locust. Bunlar biraz sıkıntılı tiplere benziyor. Ben bir şu yemekten bir yiyeyim de. Bunlarda ufak tefek oyun kaynaklı sıkıntılar olabiliyor, kasmalar. Çok optimize bir oyun değil. Onu söylemekte fayda var. Mermiyi burada harcamak istemiyorum ben. Bunları yakın dövüş silahı ile halledebilirsek. Evet, buradan bir yemek aldık. Bir çanta var. İçi boşmuş. Biraz sıkıntı çıkaracak bize. Öyle görünüyor. Ha iyi, bu da tek yedi bari. Yakın dövüş de fena değilmiş. Yakın dövüş de fena değilmiş. Nişan şeyini sevemedim ben. Kamera açısını. Bir işe yaradığınız yok. En azından sizi lootlayayım da biraz karnımız doysun. Buradan bir yere iniş var. Ama nereye çıkar? Çok kestiremedim. Bir yere çıkmıyor sanırım. Aşağı iniyormuş burası. Karşıya geçiş yok mu? Peki. Geri dönüyoruz o zaman. Evet, dönelim ve görevimizi teslim edelim. İleriye de bir bakmak istiyorum ne var ne yok diye.
Bunlar hayattan beklentisi olmayan adamlar. Hiç gerek yok. Toplayalım bunları. Hayatta kalmak istiyorsan biraz cani olacaksın. Bir araştıralım bakalım. Güzel. Şeyler bulduk, en azından işimize yarar. Evet, buradan giriş yok. Devam. Evet, buraya kadar daha fazla geçiş yok sanırım. O zaman ne yapıyoruz? Geri dönüp görevimizi teslim edelim. Birader, senin işini kolaylaştırdık biz. Buraya geçiş var mı? Yok. Jeneratörü de çalıştırdığımıza göre artık gidip aracımıza binebiliriz derken staminam bitti. Evet, hadi bakalım devam. Evet, şu an nereye gideceğiz? Devam ediyoruz Vulture's Nest'e. Çünkü görevimiz oradaydı. Garaj kısmına bir inelim bakalım ne var ne yokmuş. Evet, bu arada burada kesebilirim. Eğer beğendiyseniz, sevdiyseniz altına yorum yazarsanız ikinci bölümde çekebilir, belki de serileştirebiliriz bunu. O zaman gelecek başka bir oyunda ya da başka bir seride görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.